Yaklaşma lan! Berkeciğim, şu an seninle beraber olduğum için çok mutluyum.
Rica ederim, hiç önemli değil.
Rica ederim, hiç önemli değil de ne demek.
Yani benimle beraber olduğun için mutlusun. Mutluluğunu bana borçlusun demek ki. Ben de alçak gönüllülük gösterip önemli değil diyorum.
Çok alçak gönüllü müsündür?
Yüksek gönüllü olmamı sağlayacaksa evet.
Berkeciğim, seninle ne kadar süredir beraberiz? Yaklaşık 6 ay mı?
Evet.
Peki sence de 6 ay biraz uzun bir zaman değil mi? Yani artık bir ilerleme kaydetmemiz gerekmiyor mu?
Bence de.
Yaklaşma lan!
Vallahi seni bilmem ama ben 6 ayda çok ilerleme kaydettim, tamam mı? 6 aydır beraberiz, elini bile tutamadım. Ama ben 6 ayda 2 tane fıstık gibi kızla tanıştım. Onlarla da çıkıyorum. Yani ben senin gibi takılıp kalmıyorum, tamam mı?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır, çok ciddiyim.
Aha, bayılıyorum ben zaten senin şu şakalarına. Özellikle de şaka yapıp çok ciddiyim demene.
Artık sana bir şey diyemiyorum.
Berkeciğim,
Efendim?
elimi tutmak ister misin?
Hı?
Affedersin, yani bunu senin sorman gerekiyordu değil mi? Elimi tutabilir misin şeklinde. Ama yine de istiyorsan elimi tutabilirsin tabii.
Elini tutacağım, hazır mısın?
Hazırım.
Tutuyorum. Tuttum.
Çek lan elini. Ne yapıyorsun lan sen? He? Ne yapıyorsun?
Ya bazen senin bu hareketlerini anlamıyorum ha.
Ya tamam, yok bir şey işte ya. Allah Allah. Berkeciğim, yeniden elimi tutmak ister misin?
İsterim tabii.
Ay. Ne yapıyorsun lan sen? Elimizi tut dedik lan hayvan, öpme dedik biz size. Hayret bir şey ya.
Ya ne yapıyorsun Nurhan?
Ya tamam, yok bir şey ya.
Nurhan.
Efendim.
Seni öpebilir miyim?
Ay, ay istiyorsan tabii ki.
Sen de istiyor musun?
Ay çok istiyorum.
O zaman.
O zaman. Ne yapıyorsun lan sen?
Aa!
Hayvan oğlu hayvan. Bak ya. Berkeciğim, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Neymiş o?
Berke, ben
Ha. Ha.
çift karakterliyim.
Çift karakterli mi?
Evet. Yani hem kadın hem erkek. Tabii ki senin de bir kadın olarak göründüğüm gibi çıkıyorum, buluşuyorum, görüşüyoruz, bir yerlere gidiyoruz. Ama bazen o içimdeki erkeğe engel olamıyorum. Birdenbire ortaya çıkıp her şeyi mahvediyor Berke.
Ya.
Ya Berke.
Efendim.
Beni yeniden öpmek ister misin?
İster miyim?
İstersin.
Gerçekten ister miyim?
Ay gerçekten çok istersin.
O zaman.
<laughs> O zaman...
Oh.
Erkek erkeği öper mi oğlum? Ne yapıyorsun sen? Ha?
Ne oldu? Erkek tarafı mı ortaya çıktı?
Evet, yine erkek tarafım ortaya çıktı.
Ya.
Bir daha deneyelim mi?
Deneyelim anasını satayım. Oh.
Al sana bu da kapak olsun.
Ya yeter ya. Ya yeter artık ya. Yeter artık ya.
Ay ne yaptım ben şimdi Berke?
Çift karakterliymiş. Çift karakterliymiş. Öyle mi? Sen çift karakterliysen ben de çift karakterliyim. Sen erkeksen ben de kadınım.
Aa.
Kalk lan ayağa.
Kalktım.
Gel buraya. Şimdi ikimiz de karaktersiz mi olduk yani?
Eli ağır mı?
Of. Hem erkek hem kadın.
Ama sen de öyle oldun da sen hadi ondan fena değil. Öyle yaramaz çocuk çıkmış da senden kadın çıkar mı onu bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Buyurun efendim.
Ali Hoca sizi rahatlatacaksa söyleyeyim.
Buyurun efendim.
Çok beğendim.
Ama çok iyi yüzlersiniz. Kutluyorum sizi.
Gözler kapanıyor gerçi. Yıldızınız parlasın diyelim.
Engin'i ve Tuğçe'yi kulise yolluyoruz.
Tamam.
<laughs> Kıyamadılar. Alkışlarınızla efendim.
Evet.
Yıldızları parlasın.
Teşekkürler.